İsrail'e bir darbe daha saf dışı kaldılar. Suriye'de dış güçlere türkiye şoku. Terk etmeyeceğiz. Türkiye darbeyi indirdi, yeni bir yol arıyorlar.
Dünya basınından manşetler, Türkiye'de öne çıkan gelişmeler, gözden kaçan detaylar ve perde arkası bilgiler, gündemi yakından takip etmek, bilgiye hızlı ulaşmak için doğru yerdesiniz. Gündemde Neler Var kanalına hoş geldiniz.
Gazze'de görülmemiş katliama imza atan işgalci İsrail'e dünyadan yaptırımlar gelmeye devam ediyor. İsrail dünyanın önde gelen turizm fuarlarından birinden men edildi. İtalya'nın Rimini bölgesindeki T T G Travel Experience organizatörleri, İsrail'in katılım koşullarını artık karşılamadığını açıkladı. İsrail basınından Ynet News'un haberine göre etkinliği düzenleyen Rimini Fiera şirketi, İsrail Turizm Bakanlığı'na kararın Rimini Belediyesi ve Emilia-Romagna bölgesi yetkilileriyle koordineli olarak alındığını bildirdi. İran doğumlu Rimini Belediye Başkanı Camil Sadakov Vaad, X'te yaptığı bir paylaşımda kararı duyurdu. Başkan şunları yazdı. İsrail standı katılımcılar arasında yer almayacak. Güvenlik endişeleri, saldırı ve protesto riski ama aynı zamanda Tel Aviv'in Gazze'ye saldırısı nedeniyle İtalya'da yaşanan büyük gerginlik, bölge ve şehrin İsrail'in katılımının yeniden değerlendirilmesini talep etmesine neden oldu. Bu yıl sekiz on Ekim tarihleri arasında düzenlenecek olan T T G Fuarı, küresel turizm takviminde önemli bir tarih olarak kabul ediliyor. Her yıl binlerce seyahat acentesi, havayolu şirketi, otelci, ulusal temsilci ve girişimciyi bir araya getiren fuar, önümüzdeki yıllarda turizmi şekillendirecek iş bağlantılarının kurulduğu stratejik bir merkez işlevi görüyor. İsrail'in İtalya Büyükelçisi Alon Bar, bu kararı siyasi amaçlı olarak nitelendirerek kınadı. Bar, sosyal medyada yaptığı açıklamada, İsrail Turizm Kurulu'nun Rimini'deki T T G fuarından dışlanması kararı, siyasi ideolojinin bir kez daha nüfuz etmesini temsil ediyor ve bu tür kararların İtalya ile ülkemiz arasındaki kültürel, dini ve ticari ilişkilere ciddi sonuçları olmasına bakılmaksızın İsrail'e yönelik saldırıyı seçim propagandası için kullanmak üzere her fırsatı değerlendiriyor diye yazdı. Kararın antisemitik gösterileri körüklediğini ve Hamas ve diğer militan grupların stratejisini güçlendirdiğini iddia etti. Fransa'nın başkenti Paris'te de Haziran ayında düzenlenen havacılık fuarına katılan İsrailli firmalara yasak gelmişti. Fuarın organizatörleri İsrailli katılımcılardan standlarındaki saldırı silahlarını kaldırmasını talep etmiş, ancak talebin standların kurulmasının ardından geldiğini ileri süren İsrailli katılımcılar karara uymayı reddetmişti. Bunun üzerine organizatörler İsrail standında saldırı silahlarının bulunduğu kısmı siyah bloklar ile çevreleyerek bu silahların fuarda sergilenmesine izin vermedi.
Suriye'de yaşayan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin Suriye'yi terk etmeyeceğini ve ülkenin her geçen gün daha da güçlenmesi için elindeki tüm imkanları kullanacağını belirterek New York'taki B M Genel Kurulu'nda Suriye Devlet Başkanı Ahmed El-Şara ile görüşme planlarını açıkladı. Erdoğan, B M zirvesi için İstanbul Atatürk Havalimanı'ndan ayrılmadan önce gazetecilere yaptığı açıklamada Suriye'yi terk etmeyeceğiz ve Suriye'yi her geçen gün daha da güçlendirmek için elimizdeki tüm imkanları kullanacağız dedi. Türkiye Cumhurbaşkanı, Suriye'deki son siyasi geçişin ardından diplomatik temasların sürdürülmesi amacıyla Genel Kurul sırasında Türk evinde Eş-Şara ile bir araya geleceğini doğruladı. Erdoğan, sekiz Aralık devrimiyle özgürlüğüne kavuşan Suriye'nin yeni yönetimiyle orada olması bizim için memnuniyet verici bir durumdur dedi. Suriye'nin yeni bağımsızlığının Türkiye'ye komşu olarak barış getirdiğini ve yeni bir sürecin başlangıcı olduğunu kaydetti. Erdoğan, Eş-Şara ve ekibiyle Katar'da daha önce yaptıkları görüşmeleri hatırlatarak onları Ankara'da ağırlamayı planladıklarını söyledi. Erdoğan, barışın sağlanması ve gerginliğin azaltılması konusunda bölge liderlerinin sorumluluğuna vurgu yaparak, bölgede kan ve gözyaşının tamamen sona ermesini istediğini belirtti. Bölgemizde barışı sağlamak, çatışma ve gerginliği azaltmak konusunda biz liderlerin büyük bir sorumluluğu var. Coğrafyamızdaki kan ve gözyaşının tamamen sona ermesini istiyoruz. Ne yapıyorsak sadece bunun için yapıyoruz, dedi. Erdoğan, bu yılki genel kurulu farklı kılan özelliğin, Filistin'in birçok ülke tarafından tanınması olduğunu vurgulayarak, bunun iki devletli çözümün hayata geçirilmesini hızlandıracağını umduğunu söyledi. Genel kurulu diğerlerinden farklı kılan şey, özellikle çok sayıda ülkenin Filistin'i tanıyacak olmasıdır. Genel kurulu diğerlerinden farklı kılan şey, özellikle çok sayıda ülkenin Filistin'i tanıyacak olmasıdır, diyen Çavuşoğlu, şu anda yaklaşık yüz kırk B M üyesi ülkenin Filistin'i tanıdığını ve bunun memnuniyet verici olduğunu kaydetti. Cumhurbaşkanı, yirmi üç Eylül'de Gazze başta olmak üzere genel kurula hitap edeceğini ve Türkiye'nin uluslararası barışa ve dış politika yaklaşımına katkılarını vurgulayacağını doğruladı. Filistin Yönetimi Başkanı Mahmut Abbas'ın iki gün önce gerçekleştirdiği ziyaretin ardından Erdoğan, Türkiye'nin Filistin'e olan sarsılmaz desteğini yineledi. Filistin her zaman bölgede ciddi sıkıntılar yaşadı ve yaşamaya devam ediyor. Her zaman Filistin'in yanında olduk ve olmaya devam edeceğiz, diyen Erdoğan, maalesef dünya Filistin'in yanında olmalı diye yakındı. Cumhurbaşkanı, New York ziyareti sırasında çok sayıda devlet ve hükümet başkanıyla görüşmeyi, müttefik ülkelerle Gazze konusunda yapılacak bölgesel bir toplantıya katılarak sonraki adımları değerlendirmeyi planladığını açıkladı.
Erdoğan, yirmi beş Eylül Perşembe günü A B D Başkanı Donald Trump'la görüşmek üzere Washington'a gitmeden önce Türk-Amerikan iş çevreleriyle de bir araya gelecek. Gündeminin başında bölgesel konular yer alacak. Trump görüşmesiyle ilişkin olarak Erdoğan, bölgesel konular gündemimizin en başında yer alacak, dedi ve bölgede barışın korunmasının önemine vurgu yaptı. Türkiye Cumhurbaşkanı, ticari anlaşmalara ilişkin spekülasyonları reddederek, anlaşmaların aracılar aracılığıyla değil, doğrudan Trump'la yapılacağını söyledi.
Suriye'de dillendirilen Haseke'den Süveyda'ya insani koridor planının aslında İsrail'i enerji koridoru yapmak olduğu ortaya çıktı. Türkiye'nin Fırat Kalkanı'yla başlayan operasyonları tezgahı bozdu. Suriye'de uzun süre görev yapan emekli Tuğgeneral Profesör Doktor Esat Arslan, bugünkü İsrail topraklarına İran ve Orta Doğu petrollerini akıtma planları bin dokuz yüz otuz dörtlü dönemde İngilizler tarafından hazırlandı. İsrail'in bin dokuz yüz kırk sekizdeki devlet ilanının ardından bin dokuz yüz ellide Suriye-Irak petrollerini ele geçirme planları yapıldı. İsrail, Banyas ve Süveyda üzerinden Irak-Suriye petrollerini Hayfa'ya nasıl akıtabilirizin hesaplarını yapmaya başladı. Şimdi taslaktan uygulama safhasına geçmek için şartların hazır olduğuna inandıkları için harekete geçtiler, dedi. Erken dönemde yapılan iki adet nakil koridoru üzerinde yoğunlaştılar diyen Arslan, birisi Banyas, diğeri Süveyda olan nakil koridorunun Banyas ayağı bugün Türkiye'nin Suriye'de üstlendiği rol sebebiyle imkansız gözükmekte. Her ne kadar tıpkı Süveyda'da Dürzileri, Kuzey ve Doğu aksında Kürtleri kışkırttıkları gibi Akdeniz kıyısı Tartus ve Lazkiye'de de Nusayrileri provoke ederek İsrail'in uydusu bir devlete dönüştürmek isteseler de bu pek mümkün gözükmüyor. Bugünkü Gazze katliamının en önemli arka plan gerekçelerinden birisi de bu hattı daha güvenli hale geçirme arzusudur. Arz-ı mevut için birçok coğrafyayı işgal hayalleri kuruyorlar ve bunun için müthiş derecede enerjiye ihtiyaçları var. Suriye, Lübnan, Irak ve İran'da olan bitenleri bir de bu boyuttan okumak zorundayız. Bütün saldırıların ana sebebi önce Haseke, Hayfa petrol ve gaz hattını inşa etmek, bunu Kerkük-Musul'a uzatmak, üçüncü aşamada İran'ı akıma dahil etmek. Dördüncü aşama ise Azerbaycan dahil Kazak ve Türkmen gazıyla petrollerinin de aynı koridordan akıtılarak İsrail'in enerji merkezi haline getirilmesidir ifadelerini kullandı. Orta Doğu araştırmalarıyla bilinen stratejist Doktor Abdullah Manaz, İsrail'in Gazze ile birlikte birçok ülkeyi hedef alan saldırılarının arka planında arz-ı mevut motivasyonunun yattığını ve bu hayali gerçekleştirmede enerji kaynaklarının kontrolünün hayati önem taşıdığını söyledi. İsrail'in Suriye ve Irak petrollerine çökme konusunda uzun zamandır strateji geliştirdiğini kaydeden Manaz, Türkiye'nin Fırat Kalkanı'yla başlayan operasyonları ve Irak Harekatı'yla Tel Aviv'de enerji koridoru planları birkaç kez revize edildi. Özellikle on beş Temmuz ihanetinin başarısızlığı tam bir hayal kırıklığı oldu. FETÖ başarılı olsa Suriye ve Irak petrolleri Türk sınırı boyunca döşenen borularla Banyas'tan Hayfa'ya akacaktı. Türkiye'de Körfez ülkeleriyle aynı statüde bir İsrail uydusuna dönüşecekti.
Tezgah bozuldu ve yeni yollar aramaya mecbur kaldılar. Şimdi güneyden Davut Koridoru'na paralel enerji haritası çizdiler. Suriye'de kurulan yeni yönetime rağmen kaşınan Nusayri, Dürzi ve Y P G S D G meselesinin temelinde İsrail'in Davut Koridoru ve paralel enerji nakil hattının inşası yatıyor. Harita net. Skysus Picot'u temel alan bir tasarım var. Irak ve Suriye'de petrol alanlarına Kürtler özellikle yerleştirildi. Şimdi İran'ın petrol havzasında Türkleri sürgün ederek bölgeyi Kürtleştirme çalışmalarının arka planında aynı gerekçe yatıyor, beyanında bulundu. Esad Baas iktidarı döneminde Suriye petrol sahasında yöneticilik yapan Yahya Ali, Suriye'nin petrolü iki bin on beş yılından bu yana Batılılar ve P K K S D G ittifakı tarafından yağmalanıyor. Önce bilinçli olarak DAEŞ'i ektiler, sonra P K K Y P G'ye kurtarıcı rolü verdiler. P K K Y P G'nin petrol kuyularını devretmesini engelleyen güç İsrail. Suriye halkının yeraltı zenginliklerini gasp etme hesapları yapıyorlar. Sadece Haseke'den çaldıkları petrolün mali bedeli beş milyar dolardan fazla. Şimdi İsrail rejimi Kamışlı'dan Süveyda'ya insani koridor bahanesiyle yeni bir petrol doğalgaz nakil hattı çekmeye çalışıyor, dedi. Netanyahu yönetimi Süveyda'da yaşanan gerilim ve ilan edilen kısmi özerkliğin ardından Şam'a katılmayı anlayan P K K işgalindeki petrol alanına iki ayrı ekip gönderdi. Saha kaynaklarından aldığımız bilgilere göre bu ekipler Yahrubiye'den başlayarak bütün petrol rezerv alanlarında günler süren incelemelerde bulundu.